Selam dostlar, hoş geldiniz. Bugün yani bu videoyu ani bir şekilde çekmeye karar aldım. Arkadaşlar, Dragon Rework gelmiş şimdiden. Yani oyuna şey yapmışlar. Meta 2025'te falan gelecek zannediyordum. O galiba ejderha ırkı vesaire. Neyse, şu an ejderha Rework'ü güncellemesi geldi. Küçük bir oyunu inceleyeceğiz şu an oyuna girip. Şimdi ilk önce açıklamayı okuyorum. Dragon Update şu an çıktı. Ve arkadaşlar, şurada gördüğünüz üzere maksimum seviye artık 2600 olmuş. 50 seviye daha gelmiş yani. Nerede bilmiyorum ama Rocket Spin Blade. Yani arkadaşlar, çap meyvesi ve Diamond'ın rework'ü gelmiş. Yani şimdi bu şekilde fazla uzatmadan hızlıca oyuna girelim. Aga be oğlum, kaç yıldır girmiyorum lan ben bu oyuna. En son para kasmak için magma yemiştim, onu hatırlamıyorum. Hatırlamıyorum. Abi bir yılın ardından sonunda geldi şu güncelleme ya. Vay be. Lan duygulandım ben ya Blox Fruit'i şey yapınca. Tamam arkadaşlar, şimdi oyuna girdim. Şuradan ben denizcileri seçeceğim. Hiç Bounty'mi falan risk atmak istemiyorum şu an. Aa, ne oluyor lan? Venom Bow ne alaka? Bana niye şimdi Venom Bow geldi ki? Allah Allah. Bu da şu yandaki şeyleri de adam düzgün düzeltmemişler. Bilgisayarda şu özellik yerlerinin üstünde gözüküyor biliyorsunuz. Aa, melek özelliği böyle olmuş arkadaşlar. Güzel. Flash step bu şekilde. Gözlem hakisi aynı. Sadece animasyonu farklı zaten. Haki animasyonu bu şekilde. Aura. Bu çok güzel olmuş bu arada. Baya güzel lan. Tamam. Şu alttaki magmanın görünümü de değişmiş. Uy. Aga ben bunu unuttum. Çok güzel gözükmüyor mu lan Cursed o kadar? Tamam, bana sol gitarımı geri verir misiniz lütfen? Aa, doğru lan. Dur. Flail ne? Aa arkadaşlar. Bir dakika. Oğlum dur, ne diyeceğimi şaşırdım şu an. Kılıç görünümleri de yenilenmişti. Şimdi Rengoku bu şekilde çok değişmemiş. Saber kötü. Tuşu da aynı. Yama aynı. 3 ejderha üçlü katana. Güzel ama eskisine pek benzemiyor. Bu Smoke şeysi çok değişmiş. Gravity Cane güzel. Uzun kılıç güzel. Boru eskisiyle hiç farkı kalmamış ama güzel. Guardian kılıcı güzel. Köpek balığı testeresi. Yani animeye sadık kalınabilirdi. Onun dışında başka yok. Soul Guitar'ın görünümü zaten çok kötü olmuş.
Başka burada ekstra bir şey yok arkadaşlar. Evet, burada Aura skin, bu ne lan? Oha! Lan çok güzel olmuş. Direkt haki rengini buradan değiştirebiliyoruz artık. Çok iyi. Arkadaşlar bu arada ada rework'leri falan da gelmiş diye biliyorum. Gelmiş olması lazım. Hemen onlara da bir bakalım. Ay bismillah. Tamam, zaten Sea Castle'a bir şey gelmemişti Deniz Kalesi'ne. Aa dur, yeni sandıklara da bir bakalım. Bu şekilde açılıyor. Çok güzel. Şuradan köşke geldik. Mansion. Kaplumbağa açtım. Adını unuttum ya yine. Aa. Aa, burayı göstermiş verdi. Buradan farklı farklı içecekler falan yapılıyordu. Barista. Aura renkleri buradan yapılıyor artık. Yani güzelmiş. Tamam, şimdi arkadaşlar önce şuradan bir tane şey açacağım ve hemen ejderha çıkartıp yiyelim. Aldım. O böyle gözüküyor artık. Güzel, buz çıkmış. Store'da varmış. Bırak o zaman. Ve asıl buraya geliyoruz. Ve açtım. Oha, tam ekran olmuş şu an. Aa. Blade böyle. Blade'in meyvesi hala aynıymış. M1'i var. Ne? Oğlum Blade'in ne zamandan beri M1 var? Oha. Arkadaşlar Blade meyvesine M1 yani tıklama özelliği gelmiş. Ve meyvenin bütün özellikleri falan gözüküyor artık. Çok güzel. Aa, elmasa da M1 gelmiş. Yavaş yavaş bütün meyveleri M1 getirecek herhalde. Bir dakika lan. Bak budanın şeysi değişmiş görünümü.
Oldu, Rumble'ınki de mi değişmiş? Galiba. Oha, böyle Doğu'nunki kötü olmuş bu arada ya bence. Eskisi daha güzeldi. Ve gaz meyvesi. Dıdın dıdın. 2500 Robux olmuş. Kontrollü aynı. Keşke gaz meyvem olsa ya. Leopard, Kitsune ve Ejderha. Dıdın dıdın. Uf. Keşke ejderham olsa. Ya da gaz meyvem olsa. Gaza da razıyım ben. Tamam dur şimdi bir dakika. Şunu şey yapmamız lazım. Şu an oyuna bir 50 level daha geldiyse o 50 level nereden kasılıyor? Telefonuma kıyıp birazcık grafikleri arttıracağım. Yeni bir ada falan var mı diye bakıyorum da. Vallahi yok gibi gözüküyor. Dur be, bir Hydra adasına gideyim ya. Hydra adasına rework gelmişti, oraya bir bakalım. Ve dur ben şununla kapışıyorlar. Bu ne lan? Haydi ve lider ne alaka? Ne alaka lan şimdi Hydra? Arkadaşlar bura artık Hydra lider olmuş. Buranın boss'u. Ve Venom meyvesi kullanıyor. Tamam, ben bir görev alıp geleyim hemen. Asıl sıkıntı görev nereden alınıyor abi ya. Oğlum ne yaptınız buraya lan? Ta buradan alınıyor. Yuh.
Ya şunu alayım da bari şey gelsin ya, Master gelsin. Evet, bu planda yoktu ama hazır kesiyorken. Valla nerede beleş oraya yer. Tamam, kes gayrı ya. Tamam, çok şükür. Tamam, şimdilik aldılar, level atladım. Şimdi neye bassam ki? Meyveye basayım bari. Evet, Hydra adası bu şekilde olmuş. Gayet güzel ve abi dur dur dur. Aa, full moon oldu, güzel. Full moon'da yapacak bir şeyim yok da. Abi Dragon Dojo nerede? Onu bulmam lazım benim. Dragon Dojo nerede? Geldi mi ya da? Aa, buldum buldum burada. Lan bu Dragon Dojo'nun bir girişi vardı ya. Şuradaymış girişi. Tamam abi, şimdi bu Dragon Dojo neyin nesi, ben onu merak ettim şu an. Şununla bir konuşalım. Dojo Trainer. Dragon Talon için. Galiba. Uzot. Uzot Bey. Dragon Talon'u buraya taşımışlar artık. Daha güzel olmuş. Tamam. Ayaküstü Dragon Talon aldım yanlışlıkla. Neyse dur. Lan zaten Dragon Talon'a geldi. Allah Allah. Neyse arkadaşlar, şu Dragon Talon rework'üne bir bakalım. Bakacağım bir NPC falan var mı ya şurada?
Şunları da bir deneyelim hızlıca arkadaşlar. İlk önce M1. Güzel olmuş. Çakmak. Pek göremedik ama. Tıklaması bu şekilde X'in. X'in bayağı farklı formu vardı. Onları da bir şey yapacağız. Şimdi X'e bakalım. Aman C'ye. Yukarı çıktı. Sonra şak diye yere indik. Tamam, şimdi X'in basılı tutmasına da bakacağım. Basılı tutamadım abi. O nasıl yapılıyordu ki ya? Böyle farklı bir kombinasyon olduğuna eminim de nasıl onu bilmiyorum. Dur şu Dragon çakmağının bir bitirişine de bakalım. Bitirişte de vardı diye biliyorum. Vallahi yapamadım şu an ya. Galiba şu Dojo'da Dragon Talon'u artık bir şeyler yapıyoruz. O öyle oluyor herhalde. Yok vallahi çözemedim. Dragon Dojo'da Dragon Talon'u değiştiriyoruz anladığım kadarıyla. Yani anlaşılan o şekilde oluyor. Ha, bu şekilde yönlendirebiliyoruz. Onu biliyorum. Tamam neyse, Dragon Talon bu şekilde olmuş. Yani Dragon Dojo'ya gibi dönelim şuradan. Tamam şimdi burası neresi abi? Asıl olay burada zaten Dragon Dojo'nun. Evet, hiçbir şey yok. 2025'te asıl Dragon Talon güncellemesi gelecek. Asıl Dragon güncellemesi gelecek. Orada anlayacağız büyük ihtimalle. Abi şimdi unuttuğum bir yer var mı diye düşünüyorum da. Bir liman kasabasına gideceğiz. Onun dışında Tiki'ye bir... Oğlum şu an ulaşım çok sıkıntı benim için ya. Hiç ulaşımla uğraşasım yok vallahi. Lan. Portalı keşke değiştirmeseydim ya. Neyse arkadaşlar, ben buradan bir limana kasabasına gideyim. Ondan sonra Tiki'ye gideriz. Hadi Allah yardımcım olsun. Evet arkadaşlar, şu adanın ihtişamına bakın. Adamlar cidden yapmış burayı.
Ya şimdi buraya bir tane market yeri eklemişler. Buradaki marketten. Ama bak şimdi şu çapın M1'lerini merak ettim ben. Videoda göremediydim. Yesem mi diye. Yok yemeyeceğim de abicim bir dur ya. Şimdi oyundaki en büyük adalardan biri olmuş. Maşallah. Yani bu kadar da özenmeye gerek var mıydı bu ada için? Bilmiyorum valla. Oğlum melek özelliği açtım yanlışlıkla ya. Neyse taş bey şurada zaten. Onun dışında bu adada ayrı bir olay var mı diye bakıyorum da. Sanırım yok. Brr. Bir şey hacker var. Allahu Ekber. Yuh hayvan. Dur bir gelsin de ben haddini vereceğim ona. Nereye gitti lan? Aa geldi. Vah. Neyse dur meyve şeyini çaldım. Aman abi şu an hiç hacker'a uğraşamayacağım valla. Tamam bu adada ayrı bir şey yok. O zaman arkadaşlar ben hızlıca bir Tiki'ye gidip geleyim ya. Uğraşacağım ama bayağı. Ama hadi. Tamam arkadaşlar şimdi Tiki'ye de geldim. Tiki de biraz değişmiş gibi gözüküyor ya da ben malım bilmiyorum. Küçük de olsa değişiklikler var gibi ya. Dur sandık. Dur, ben şimdi şuraya şey yapsam. Nereye gösteriyor bana? Aa evet. Yeni yer gelmiş şuraya. Aynen. Tamam artık burada level kasıyoruz yani. Evet. Bu da arayışlarına geçsem mi diye düşünüyorum. Oha Skull Slayer. Şöyle bir etrafı inceleyelim. Daha sonra level kasarım ben.
Evet arkadaşlar, yeni level kasma yeri de burası, Tiki Dağı'da. Zaten şu Tiki geldi geleli hiçbir zaman Tiki'de level kasmadım. Deniz etkinlikleri falan uğraşa uğraşa maxlamıştım. Gene öyle maxlanırım diye düşünüyorum. Ya çünkü budam yok, bir şeyim yok, bilgisayar yok. Hiç level kasmakla uğraşamam ya şu an. Neyse, sanırım bakmadığımız bir şey kalmadı. İnşallah Allah bir gün bana ejderha ya da gaz nasip ederse onların showcase'ini de yaparım. Ay. Neyse, o zaman şu güzel manzara eşliğinde videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Güncellemeyi inceledik. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Görüşürüz, bay bay.